Onur, Devran, bu bisikletleri siz mi dağıttınız bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bisiklet var dışarıda. Siz mi çıkarttınız hepsini?
Evet.
Neden? Kim toplayacak bu bisikletleri şimdi?
Devran, kertenkele mi oldun sen? Yanına da kedi çocukla baykuşu mu aldın? Siz tam bir takım oldunuz artık, değil mi?
Evet.
Hadi göster bize hızını. Göster bize. 1, 2, koş. Wow.
Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Hey, hello, yes or no?
No.
Yes.
Hey, yes or no?
No.
Yes.
Hee hee.
Yes. Yes.
Yes or no?
Yes.
No.
Hee. Hello, yes or no?
No.
Yes. Yes.
The last one, yes or no?
Yes.
No.
Ha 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 ha.
Wow. My, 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 my.
Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi Onur attın mı birini? Hadi bakalım hangi renkli sakız gelecek sana bakalım. Dur çevireyim ben. Çevirdin mi? Bir daha ikisini de koydun mu? Çevir şimdi çevir bir daha çevir. Geldi. Oo beyaz geldi. Dur sileyim ben bunu. Al bakalım.
Beyaz.
At ağzına. Hiçbir şey olmaz, ne olacak?
Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abimin.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin?
Devran kertenkele çocuk oldu. Onur nerede Onur? Onur yoksa kedi çocuk mu? Neredesin Onur? Arkadaşlar Onur da kedi çocuk olmuş. Kedi çocuk uslu olur ya. Ne yapıyorsun? Kedi çocuğa bak, hiç durmuyor kedi çocuk. Onur 10'a kadar sayıyorum, bana oyuncak getir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Suyu bıraksın diye yaptım ha.
Gidip gelip şu suyu doldur. 8, 9, 10. Aferin, oyuncak getirdi arkadaşlar bakın. Zile mi bastı biri? Sen dışarı mı çıktın? Biz çıkmadık. Nereye gidiyorsun? Onur. Nereye gidiyorsun? Gelir misin? Bırak zili, gel. Gelmiyorsan git. Hadi gidiyoruz. Hadi. Onur. Onur, ben senin terliklerini giyebilir miyim? He? Giyiyorum bak, hayatım nasıl olmuş?
Çok yakışmış.
Tamam, ben gidiyorum. Devran. Bak ben terliklerini giydim, gidiyorum. Spiderman gel gel. Bak şimdi bak. Bak. Spiderman. Bu telefonu kim kırdı?
Ben değil.
Sen mi kırdın?
Hayır.
Devran, bu telefonu sen mi kırdın oğlum? Sen kırdın herhalde sinirli olduğuna göre.
Şimdi bize kızamazsın.
Evet. Bu telefonu kim kırdı? Sen?
Abi ya.
O mu kırdı?
Abi ya. Abi.
Onur. Onur, ne arıyorsun sen şimdi fındıkların içinde?
Oyuncak var.
Ne var?
Oyuncak var.
Fındıkların içinde oyuncak mı var? Nerede var bakayım? Bul bakayım hadi. Ama dağıtmadan, tamam mı? <gasps> Aa, gördüm, burada burada. Dur.
Yok, bulamıyorum.
Nerede? Dağıtacaksın bak. Nerede?
Bulamıyorum.
Onur, bulamadın mı?
Bulamadım.
Fındıkların içinde. İşte buldum. Dur. Dur dur, burada işte.
Tekrar yapayım.
Hayır, tekrar yapma. İşim var benim. Dur.
Buluyor.
Marketçi kolay gelsin. Ben çocuklar için birkaç bir şey alacaktım. Müsaade eder misin?
Evet.
Tamam. Bir tane şundan alayım. Bir tane de bundan alayım. Başka ne varmış marketinde? Ha, çikolata. Bir tane de gofret alayım ben. Borcum ne kadar?
20 lira.
20 lira mı? Şurada param vardı. Al bakalım. 20 lira.
Bu para yetmez.
Geçer geçer.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ya ben bir şey unutmuşum. Cips de alacaktım. Bir tane de cips alabilir miyim?
Alamazsınız.
Alacağım ama sen marketçisin, satıyorsun ya. Alayım mı?
Hepsini alamazsın.
Hayır, bunu da alacağım. Bunu Devran'a götüreceğim. Bunu da aldım. Sen nasıl marketçisin ya? Allah Allah. Al bakalım.
Arkadaşlar.
Aldınız mı paranızı? Aldınız paranızı. Tamam, ben bunları alıyorum.
Bir tane daha alabilirsiniz.
Bir poşet versene. Şurada poşetim var. Bir tane poşet ver bana. Koy da gideyim. Hadi, seni bekliyorum.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayır, bir tane binmeniz lazım.
Ben de bineceğim.
O zaman ikiniz binin. Bin sen. Bin.
Hayır, ben tepede
Bin Onur. Sen de yanına bin o zaman. Hadi. Hadi gelin bakalım.
Devran, anneyle apartmanda yarışa var mısın? Var mısın? 1, 2, 3.
Hayır, hayır. Ya, aa Devran bu sefer Onur kazandı. Bu sefer Onur kazandı. <laughs> Ben kazanamadım.
Devran, Onur, bana biskolata verir misin Onur?
Hayır.
Sen verir misin Devran?
Hayır.
Ya ne olacak?
Hayatım sana biskolata vermiyorlar mı?
Efendim?
Buyur ben veririm.
Teşekkür ederim. Gördünüz mü? Bakın benim biskolatam var ama bu boş mu? Aa bu boş. Ya anne de bana
Hazır mısın? Olur sağ mı sol mu?
patates değil. Evet. Tamam devam et. Bakalım şimdi ne gelecek.
Hadi.
O kalsın, onun olsun o. Onun zaten.
Buraya koyalım.
Tamam koy onu. Hadi bakalım bir tane daha, bir tane daha geliyor. Onur bil tamam mı? Bak soğanı yersin. Soğan bu. Şşt.
Sağ mı sol mu? Al sonra kazandım.
Ya yapmadı ki. Bir daha söyle. Yapmadı, bir daha söyle. Sağ diyeceğim. Hadi devam et. Sol.
Sağ mı sol mu?
Sol. Sol.
Al.
Ya Onur hile değil. Ya.
Ya.
Ye şimdi onu.
Hello neighbor or Hulk?
Hayır.
Okay, let's scare them.
Arkadaşlar anne de Onur'a dövme yaptı. Bakalım ne olacak, ne çıkacak.
Baba
Hazır mısın?
Sürprizle bekliyoruz.
bir kere bu.
Aç bakalım. 1, 2, 3.
Gülen yüz.
Oo gülen yüz.
<laughs>
Onur gülen yüz çıktı.
Baba bir kere bu yapıştırılacak bir şeyden çıkmıştı.
Bak şimdi bunu yapıştıracağım. Bak bak. Bak şimdi bunu yapıştırayım mı? Bak gördün mü? Dolaba yapıştı. Baba ne aldı? Bir tanesini seç. Kedi çocuk mu? Kertenkele mi diyecektim ama kedi çocuk seç. İnşallah Devran da kedi çocuğu seçmez mi?
O Devran'ın ama.
Nasıl?
Kedi çocuk Devran'ın. Hayır açma. O abinin değil mi?
Emin misin?
O benim.
Dur bir soralım. Dur bakalım.
Hayır sen bunu seçmiştin.
Abi bana hediye etti.
Önce abiye mi soralım tamam mı?
Dur ama
İzin verdi aslında.
Tamam abin de bir soralım abi.
aşkım oyunumu bozdun ya.
Ama şimdi açar bir anda. Dur.
Senin kedi çocuk muydu yoksa neydi? Kertenkele miydi?
Hangisi senin?
Hangisiydi?
Kertenkele.
Tamam.
Ha gördün mü? Çocuğu karıştırdın ya.
Ama değiştirme.
Özür dile şimdi Onur'dan.
Özür dilerim ama arabada
Anne
Onur'dan özür dile.
değiştirmişler.
Arkadaşlar Onur ve Devran'a toy box aldım. Bakın mavi ve pembe.
Belki de çocuk.
Bakalım içinden hesap makinesi çıkacak mı? Al bakalım.
Hesap makinesi.
Evet. Peki Devran'da var mı? Devran'ın da toy box var arkadaşlar.
İnşallah bunlar.
İnşallah hesap makinesi çıkar. Onur bir şey söyleyeceğim. Eğer sende hesap makinesi çıkarsa abiye verir misin? Çünkü sende çıktı geçen.
Hayır, çıkarsa, bunlar ikisinde de çıkarsa o zaman ikisinde de oynayız.
İkisiyle de oynarız derken abiye verir misin ama?
Ama bu ama bu normal
Sende var ya bir tane.
Veririm.
toy box değil bak. Normal toy box böyle değil mi?
Toy Joy bu. Bunda ne çıkacak o zaman onu bakalım hadi gel.
Toy toy. Açar
Devran sakızını seç bakalım. Karpuzlu mu çilekli mi?
Karpuzlu.
Karpuzlu al bakalım içinden bir tane, sonra geri ver onu bana. Hepsini yemek yok. Aldın mı? Tamam, ver bakalım, bir tane yeter değil mi? Onur sakızını seç bakalım. Karpuz mu çilek mi?
Karpuz.
Sen de mi karpuz?
Karpuz.
Al bakalım. Al bir tane. Heh. Ben de çilekli alayım bari kendime. Afiyet olsun.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun oğlum? Tamam sakin. Kimin poşeti o?
Benim poşetim.
Verir misin bana oğlum? Ver. Sakin ol. Hayır bir durun. La dur. Dur oğlum dur. Dur dedim. La durun ya. Tamam ikinize de poşet ver. Çocuklar bu yufkaları anneniz kurusun diye bıraktı. Niye yiyorsunuz ki? Devran, Onur.
Hey, ne oluyor orada? Yine yufkalarımı mı yiyorsunuz?
<laughs> Hayatım yufkaları yiyorlar.
Hayır, Yemek yok.
Yakaladım. Bırakın.
Hayır.
Kaçın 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 kaçın.
Baba abi.
Ne oldu abiye?
Abi.
Ne oldu? Devran? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Hayır ama suladık biz bunu, yeter. Hadi bırak artık. Devran, annene bak şimdi. Hayatım.
Efendim?
Hiç arkana bakma, çok korkarsın.
Niye, ne oldu?
Sakin ol. Onur orada orada oynuyor da hiç bakma, arkanda fare var aşkım. Dur dur. Şaka yaptım.
Ne diyorsun? Ben de gerçek sandım ya.
Aynen. Güzel çıkmış. Bak burada da şey var. Kim bu? Sarı olan?
Tweety.
Tweety. Bu?
Sylvester.
Sylvester. Bugs Bunny de mi var? Bakın arkadaşlar Onur da orada oyun oynuyor. Onur bay bay yap. Hayır, bir tane binmeniz lazım. O zaman ikiniz binin. Bin sen. Bin. Bin Onur. Sen de yanına bin o zaman. Hadi. Hadi gelin bakalım.
Onur ne yapıyorsun? Deniz yıldızını eline aldı. Bak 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 ne yapacak şimdi onu. <gasps> Babası attı oradan. Ne yaptın? Ne yaptın? Nereye attın deniz yıldızını? Aa, kayada kaldı. Devran sen de mi aldın eline? At denize atın. Denize atın deniz yıldızlarının. Burada işi yok ki çocuklar. Denize atın.
Bu elmayı yok edeceğim. Bak gördün mü? Elma yok. Şimdi çilekli suluğunu yok edeyim mi? Hop. Bak. O da gitti. Çocuklar içinde kurutma yapmışlar. Bak bak. Sen yap. Gel gel. Ya bir dene. Korktun mu? Tamam annenin yanına git yürü. Koş.
Oyuncağı çatıya mı attın? Hii, Onur bu oyuncağı bu çatıya nasıl attın?
Arabilir misin? Dur dur, sen düşersin. Dur dur, ben alırım.
Mama.
Bekle bekle. Onur nasıl attın? Yetişemiyorum ki Onur. Ah Onur ah, bu oyuncağı nasıl attın bu çatıyı? Al bakalım hadi al. Bir daha yapma. Hayır yapma yapma, daha yapma.
Alırım.
Düşer oğlum, hadi gel içeri gel. Şimdi Onur'a şaka yapacağım. Bu köpeği çatıya koyacağım. Bakalım ne tepkisi verecek. Onur koş, çatıda köpek var. Koş koş koş. Koş oğlum koş çabuk, çatıda köpek var. Bakmak ister misin çatıdaki köpeğe? Onur koş, çatıda köpek var anneciğim. Bak gördün mü? Bu senin oyuncak köpeğin değil mi? Şaka yaptım, şaka yaptım. Hihi.
Hadi gidelim bak, köpeklere burada mama hazırladım ben. Sokak köpeklerine verelim bak. Sesleri geliyor, acıkmışlar. Ben gidiyorum, hadi gel bakalım.
Zaman duyduğumuz köpek sesi onlardan
Evet, şurada arkadalar. Hadi gidelim Onur.
sesi.
Evet, köpek sesi var orada. Hadi bırakın arabayı, gidelim. Geçin bakalım. Nerede arkadaşlar köpekler, yavru köpekler? Gel, gel. Gel. Gel, gel. Bir tane burada, korkmayın. Acıkmışlar. Bakın toplandılar. Bu kardeşi de geldi. Ekip tamam mı? Eksik var mı? Yok mu? Acıktınız değil mi? Gelin bakayım buraya. Şöyle yapalım. Biraz buraya dökelim. Tamam gelin. Gelin bakalım.
Bir tane var. Bir tane daha var. Beş.
Evet. Şimdi ben bunlara bir de su getireyim, tamam mı?